Merhaba sevgili takipçilerim. Ben fitoterapi ve aromaterapi uzmanı Reşat Kılıç. Her şey doğada diyoruz ya. Evet, her şey doğada. Tam mevsimi ya. İncir yaprağı. Bakın ben bunları aldım, yıkadım, hafif kuruttum. Bununla ne yapacağım? Bununla çay yapacağım. Bu neye iyi gelir? Bir, bağırsakları çalıştırıp sindirim sistemini mükemmel yapar. Kalp hastalığına iyi gelir. Antibiyotik etkisi yaratır. Yani gidip siz dışarıdan alacağınız antibiyotiğin yerine bunun çayını için. Kan şekerini düzenler her şeyden önce. Ya. Kan şekerini düzenliyor. Kolesterolü kontrol altına alıyor. Egzama, sedef, onun gibi cilt hastalıklarına inanılmaz iyi geliyor. Kemikleri güçlendiriyor. Metabolizmayı hızlandırıyor. Ne yapacaksın? Aldın bunu, şöyle kopardın. Kurusunu, he, bunu ne ya, şey yapmak için koparıyorsun şunu. Şöyle çaydanlığın içine atıyorsun. Şimdi biz üç kişi içeceğimiz için ben üç tane yaptım. Bir tanesi normal, bir kişi için yeterlidir. Şöyle doğruyorsunuz. Elinizle, bıçakla değil. Elinizle koparıyorsunuz ve çaydanlığın içine atıyorsunuz. Attıktan sonra üstüne üç kişiyiz ya, üç litre, üç bardaklık su dolduruyorum ben. Artık bu üç bardak veya dört bardak gelir. Bu yedi yüz elli gram. Bunu kaynadıktan beş dakika sonra indiriyorsunuz. Gün içerisinde bir bardak veya iki bardak içiyorsunuz. Kurusunu mu yapayım, yaşını mı yapayım fark etmez. Kurutun, evde bekletin. Ertesi yıla kadar dayanır. Kuru bir şekilde dayanır. Bunu bu şekilde yiyin. Bu doğada olan gerçek anlamda insana huzur veren olaydır. Bunlardan vazgeçmeyin. Herkese şifalı günler diliyorum. Ben fitoterapist Reşat Kılıç. TikTok'ta, YouTube'da, Instagram'da, bütün sosyal kanallarda fitoterapist Reşat Kılıç olarak yazarsanız, takip ederseniz sevinirim. Şifalı günler diliyorum.